Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Sallu aleyhi. Sallu aleyhi. Sallu aleyhi. Sallu aleyhi.
Terlese dürler dökerdi taneler, müşkten eltaf idi ol dürdaneler. Ökçesinde az idi lahmi onun, mutedildi lahm ile şahmı onun. Yürüse kuvvetli yürür dik atı, ansuzun gören alırdı heybeti. Kim otursa meclisinde bir nefes, gitmeye etmezdi ömrünce heves. Söylese gayet beli itti fasih, sözüne susuz idi Hızr-ı Mesih. Hulle-i hamra giyerdi gah gah, cübbe-i hadra giyerdi gah gah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Divanında eli bağlı kulundur. Ya Resulallah, Yazıcı oğluna eyle şefaat. Ola kim dil şad.
Kabulü niyaz, kabulü dua, bi sırrı suretil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah razı olsun.